Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine basit eşitsizliklerin ikinci testiyle devam ediyoruz. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın payda da 5 olduğu için bu denklemi komple ben 5 ile çarptığım zaman eksi 15 küçüktür 1 artı 2x küçük eşittir. Ne olacak? 35 olacak değil mi? Pozitif bir sayıyla çarptığım için eşitsizlikleri yön değiştirmedim. Buradan her taraftan 1 çıkartırsam eksi 16 küçük eşittir, küçüktür 2x küçük eşittir 34 olacak. 2'ye bölersem eksi 8 küçüktür x küçük eşittir 17 olmuş olacak. Çözüm kümesi de bakın burası açık aralık olduğundan dolayı eksi 8'den dahillik yok çünkü. Değil mi? Virgül. 17'den de ne olacak arkadaşlar? Kapalı aralık olacak. Sebebi dahillik var bak burada eşitlik olduğundan dolayı. Tamam mı? Doğru cevabımız A şıkkı. Gelelim 2'ye. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Toplam 3 tane ihtimalimiz var arkadaşlar. Bakın bunda bunu değerlendirebilirsiniz. Bununla bunu değerlendirebilirsiniz. Ve son olarak da bununla bunu. 3 tane durum var. Biz hepsini de değerlendirelim. Bir açık kapı kalmasın. X eksi 2 küçüktür 2x artı 2 ise arkadaşlar buradan ne olacak? Eksi 4 küçüktür x olmuş olacak. İlk durumu değerlendirdim. Şimdi birinci ile üçüncüyü alalım arkadaşlar. X eksi 2 küçüktür x artı 7. X'ler bakın buradan birbirini götürürse eksi 2 küçüktür 7. Bu ne demek? Bütün reel sayılar için sağlar demek arkadaşlar. Yani 1 ile 3'üncüden bir çözüm gelmedi arkadaşlar. Tamam mı? O zaman 2 ile 3'ü alalım biz. 2x artı 2 küçüktür x artı 7. Buradan da x küçüktür 5. Bu ikisini birleştirecek olursam x neymiş? Eksi 4'ten büyükmüş ve 5'ten küçükmüş arkadaşlar. Bakın ikisinde de dahillik olmadığından dolayı eksi 4 ile 5 açık aralığı. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 3'e. Olduğuna göre 2x ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bakın önce şunları alacak olursam ben 9 küçüktür x kare değil mi? Bir de x kare küçüktür 36. X kare küçüktür 36 durumunu ne yapalım arkadaşlar? Değerlendirelim. Tamam mı? Buradan bakın şöyle yapabiliriz. X kare eksi 9. Bakın burası sıfırdan büyük olmuş olacak. Sıfırdan büyük. Burası x eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayırırsam ben bunun kökleri 3 ve eksi 3'tür değil mi? Tablo şeklinde gösterecek olursam arkadaşlar eksi 3, 3 küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. X karenin işareti katsayısı artı olduğundan dolayı artı, eksi, artı diye bakıyorum. Sıfırdan büyük olacağından dolayı sol taraf ve sağ taraf. Tamam mı arkadaşlar? Değil mi? O zaman bakın bir de şu tarafı değerlendirelim arkadaşlar. Bu böyle olduğu zaman ne oluyor? Her tarafın bak karekökünü de alabilirsin burada. Hiç fark etmez. Karekökünü alıp da yaptığın zaman şöyle devam edeceksin.
Şöyle bakın mesela x kare kök içinde bu şekilde kök 36. Bakın bunu dışarı çıkardığım zaman bu mutlak değer dışında mutlak değer olarak çıkar arkadaşlar. Ben çünkü bu x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Bunu garanti altına almak için mutlak değerli olarak çıkarmamız lazım. Bunu da eksi 6 ile 6 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Veya ne yapacaksın? X kare eksi 36 küçüktür 0 diyeceksin. Çarpanlarını ayırırsam x eksi 6 çarpı x artı 6 küçüktür 0. Bunun kökleri 6 ve eksi 6 diyeceksin. Ne yapacaksın? İşaret tablosunda yerlere yazacaksın arkadaşlar. Eksi 6, 6. Bakın x karenin katsayısı artı olduğu için sağ taraftan artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan tarafı bakın eksi 6 ile 6 aralığı burada bulduğumuz. Anlaştık mı? Bu şekilde biz ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunların şimdi ikisini de ben birleştirdiğim zaman, bakın ne olacak? Şöyle biraz kendime yer açsam nasıl olur arkadaşlar? Eksi 3 ile 3 aralığında olduğunu buldum ya. Bakın şuraları siliyorum. X'in eksi 3 ile 3 aralığında olduğunu buldum. Benden ne istiyor bu? 2x istiyor ya. Bunu bir 2 ile çarpayım. Eksi 6 küçüktür. 2x küçüktür. Ne olacak arkadaşlar? 6 olmuş olacak. Peki burada böyle değil değil mi? Eksi 3 ile 3'ün dış tarafıydı arkadaşlar aslında. Yani eksi 3 ile 3'ün dış tarafı. Yani eksi 3 şöyle eksi sonsuz birleşim 3 virgül sonsuz. Buradan bu gelmişti. Şunun için ne diyebiliriz biz? Eksi 6 bakın küçüktür x küçüktür 6 ya. 2 ile çarpacak olursam ne olacak? Eksi 12 küçüktür 2x küçüktür 12 ifadesi gelmiş olacak değil mi arkadaşlar? Bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bakın ben şimdi bununla bakın şununla şunu normalde birleştirilmiş olsaydım ne olacaktı? Bu işte eksi 3'ün sol tarafı ya komple. Ama bu ne diyor? Eksi 6'dan büyük olacak kardeşim diyor. Yani sen eksi 6'nın daha küçüğüne gidemezsin. Tamam mı? Eksi 6'nın daha küçüğüne gidemezsin bakın aralık olarak. Burada da 3'ün işte sağ tarafı. 3'ün sağ tarafı sonsuza kadar gidiyor ama bakın burada ne diyor? 6'nın 6'dan küçük olması lazım diyor. Yani bu aralık olmuş oluyor. Tamam mı? Bizim istediğimiz aralık. Yani şunlarla birleştirdiğim zaman yine bu aralık olmuş oluyor. Bunun da iki katı zaten burası olduğuna göre bunun alabileceği en küçük tam sayı değeri ne oluyor arkadaşlar? Eksi 12'den büyük olması gerekiyor. Eksi 11 olmuş oluyor. Tamam mı? Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 4'e. X, Y ve Z birer gerçel sayı olduğuna göre diyor bu ifadenin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın 3x ifadesi geçiyor ya. Bunu 3 ile çarpacak olursam 3x küçüktür 12. Bakın 3 ile çarptım. Pozitif bir sayıyla çarptığım için eşitsizliği yön değiştirmedim. Bunu şimdi 2 ile çarparsam Ne olacak? 2y büyük eşittir eksi 6. Eksi 2y olması için eksi 2 ile çarpıyorum. Ne olacak? Eksi 2y eksi ile çarptığım için eşitsizliğim yön değiştirecek. 6 olmuş olacak. Burası da z zaten, buraya dokunmuyorum arkadaşlar. Bakın şunları alt alta yazalım daha iyi görünmesi açısından. Eksi 2y küçük eşittir 6, z küçüktür 5. Hepsi bakın bu tarafta küçük işareti var ya. O zaman ne yaparım ben bunları? Toplama işlemi yapabilirim. 3x eksi 2y artı z. Şimdi küçük mü diyeceğim, küçük eşit mi? Bakın bir eşitlik yok. Bunda var. O zaman ne yapacağım? Küçük diyeceğim, tamam mı? Hepsinde eşitlik olsa küçük eşittir derim. Tamam mı? Ya hepsinde olmadığı için bu şekilde diyeceğim arkadaşlar. Bu da 18, 5 daha 23. Bunun en büyük değeri ne olabilir arkadaşlar tam sayı olarak? 22 olabilir. Doğru cevabımız bakın B şıkkı. Gelelim 5. soruya. İfadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Bakın şimdi bunu dağıtacak olursam 3x artı 6 büyüktür 3x artı 3. 3x'ler birbirini götürürse 6 büyüktür 3. Bakın buna benzer durumu şu sol tarafta da yapmıştık değil mi? Herhangi bir hangi soruda yapmıştık? Bakın şurada yapmıştık. 2 eksi 2 küçüktür 7 ya. Bu ne demiştik? Bütün reel sayılar için sağlar demek. Değil mi? O zaman çözüm kümesi gerçel sayılardır. Bu doğru. 2'ye bakalım. Şuraya yine açacak olursam 2 x var burada. 2x eksi 2 büyük mü acaba 3x artı 2'den? Burası 3x eksi 2. Eksi 2 büyüktür 3x artı 2. Bakın bunlar birbirini götürürse eksi 2 büyüktür 2. Böyle bir şey mümkün mü? Hiçbir reel sayısı için mümkün değil. O yüzden çözüm kümesi boş kümedir. Bu da doğru. Şimdi bunu eksiyle çarparsam ne olacak? 4x eksiyle çarptığım için eşitsizliğim yön değiştirecek. 16. 4'e böldüğüm zaman x küçüktür 4 olacak. Ama bu ne demiş arkadaşlar? 4'ün sağ tarafı. Ama burada 4'ün sol tarafı demek arkadaşlar. O yüzden bakın 3. öncülümüz yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 6'ya. Şekil 1'de 1. 2. ve 3. satırdaki aynı renkli her bir kare aynı sayıyı temsil etmektedir. Yani A, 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 B, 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 C, C, C. Bunu demek istiyor. Tamam. Şekil 2'de şunda 1, 2 ve 3 numaralı görsellerdeki karelerde bulunan sayıların çarpımının. Şu neydi arkadaşlar? Bunlar A'ydı. Yeşil olan da neydi? B'ydi. Bunların hepsine yazalım. Bu B. Bakın bu C'ydi. Bu A, bu B, bu da C'ydi. Değil mi? Tamam. Karelerde bulunan sayıların çarpımının işareti görsellerin alt kısmına yazıldığına göre. Bakın bu A hepsini çarparsam A kare çarpı B artıymış ya, sıfırdan büyükmüş bu. Tamam mı? Burada da bakın şu ikincisi için konuşuyorum. B kare çarpı C, bu da bakın eksiymiş. Yani sıfırdan küçükmüş. Burada da A çarpı B çarpı C neymiş? Sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. Şimdi işaret tablomuzda bunları işaretlerini bir inceleyelim. A, B, C. Tamam.
Rengimizi de değiştirelim. Şimdi A karenin sonucu kesinlikle pozitiftir değil mi? Bu çarpımın sonucunun pozitif sıfırdan büyük olması için B'nin de kesinlikle sıfırdan büyük olması lazım. Tamam. Bakın bunun sonucunu kesinlikle artı. Bu sonucun eksi olabilmesi için C'nin eksi olması lazım. Tamam. B'yi zaten artı olarak bulduk. C'yi de eksi olarak bulduk. Demek ki A da eksi olsun ki sıfırdan büyük olsun arkadaşlar. İşaretleri ne yaptık? Bulmuş olduk. Tamam. Bizden ne istiyor? Aşağıdaki görsellerde verilen sayıların çarpılması ile elde edilen sonucun işareti aşağıdakilerin hangisinde negatiftir diye soruyor. Bakın deneme soruları olduğu için E şıkkından başlayacağız. Şu neydi? Turuncu olan A'ydı. Bunlar da C'ydi. Değil mi? Yani A çarpı C kare ne diyor? Hangisinde negatiftir diyor. Sıfırdan küçük. Arkadaşlar zaten C kare her zaman artı. A'nın işareti de bakın eksi olduğu için eksi ile artının çarpımı her zaman eksi olur. E şıkkı bakın sağlayacaktır. Tamam mı? Diğerler sağlamıyor arkadaşlar. Evet. Geldik 7. soruya. X, Y ve Z birer gerçel sayı olmak üzere diyor. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın yine X, Y, Z'nin işaretlerini şöyle bir inceleyelim. X, Y, Z bir de ne var? M mi var? Tamam. Şimdi bakın Y sıfırdan küçük. O zaman eksi. Z de sıfırdan küçük. O zaman bu da eksi. Eksi x. Bakın şu eksi x dediğim sıfırdan küçük. Ben bunu eksiyle çarparsam x negatif bir sayıya çarptım ya eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Yani x demek ki buradan pozitif olacakmış. Eksi m de sıfırdan büyük değil mi? Eksi m de sıfırdan büyük. Eksiyle çarparsam eşitsizliğimi yön değiştirecek. M de sıfırdan küçükmüş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi her zaman yanlıştır diyor ya. Bakın yine E'den biz başlayalım. X ile Y'nin çarpımı. Bakın X ile Y'yi çarparsam ne gelecek? Pay kısmı eksi gelecek. M ne olacak arkadaşlar? Bakın M de ne eksiydi? Eksinin eksiye bölümü artı çıkması lazım ama burada sıfırdan küçük demiş. Yani bu yanlış arkadaşlar. Tamam mı? Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 8'e. A ve B açık aralıkları verilmiş burada. A ile B'nin birleşimi eksi 6 ile 9 açık aralığıymış. Eksi M virgül N aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. A ile B'yi birleştirmiş arkadaşlar. En geniş aralık neymiş? Eksi 6 ile 9'muş. A'nın en alt sınırı ne arkadaşlar? Eksi 3. Değil mi? O zaman bakın birleştirdiğim zaman en alt sınırın eksi 6 olması için demek ki bu en alt sınır nereden geliyor? N eksi 2'den gelecek. Değil mi? N eksi 2 ne olması lazım burada? Eksi 6 olması lazım. N de buradan ne olması lazım? Eksi 4 olması lazım arkadaşlar. Şimdi en üst sınırda neymiş? Bakın birleştirdiğim zaman 9. Bakın burada en üst sınır 7. Demek ki arkadaşlar en üst sınır nereden gelmeli? M artı 1'den gelmeli. Yani M artı 1 eşittir 9 olmalı. M de buradan 9 olmalı. M de buradan 8 olmalı arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Eksi M virgül N. M 8 bulmuştum. O zaman ne olacak? Eksi 8 virgül eksi 4 açık aralığı olacak. Doğru cevabımız D şıkkı.
Geldik 9'a. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere diyor. Bakın x ve y'nin aralıklarını vermiş. X üzeri eksi 1 artı y üzeri eksi 1 toplamının aralığı hangisidir? Şurada biraz bir düzenleme yapalım. Bu nedir? 1 bölü x artı 1 bölü y'dir arkadaşlar. O zaman bakın şimdi 1 bölü 7 küçüktür x küçüktür 1 bölü 3 değil mi? Şu da yazalım şurada. 1 bölü 5 küçüktür y küçüktür 1 bölü 2 değil mi? Evet ama ben 1 bölü x'i istiyorum. Yani bunun tersini istiyorum. Tersini aldığım zaman arkadaşlar eşitsizlikler ne olacak? Yön değiştirmiş olacak. Tamam mı? Yani böyle olmuş olacak. Eşitsizlik yön değiştirdi. Bu da 5 büyüktür y büyüktür 2 olacak. Bakın 1 bölü y'yi arıyorum ya ben. Evet. Şuraya tabi 1 bölü x demem lazım. Değil mi? 1 bölü x. Bakın burası da 1 bölü y olacak. Tamam. Buna göre biz ne yapalım? Bunları alt alta toplayalım. 5 büyüktür 1 bölü y büyüktür 2. Bunları toplayacak olursam, çünkü burada toplama işlemi var. Toplayacak olursak 12 1 bölü x artı 1 bölü y büyüktür 5 olacak. Arkadaşlar 5 ile 12 açık aralığı değil mi? Dahil değil sınırlar. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ona. X bir gerçel sayı olduğuna göre diyor. Bu 2x artı 3 ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen biz buradan ne yaparız? X'i bir yalnız bırakalım. X'i yalnız bırakmak için her taraftan bir eksi 2 çıkartalım. 5 küçük eşittir eksi x küçük eşittir 7 oldu. Şimdi x'in katsayısı burada pozitif ya. O yüzden eksiyle çarpayım arkadaşlar. Eksiyle çarptığım zaman eşitsizliğim yön değiştirecek. Yani eksi 7 küçüktür x küçüktür 5 olacak. 2x artı 3 ifadesini oluşturmak için her tarafı ben 2 ile çarpayım. Eksi 14 küçüktür 2x küçüktür 10. Bir de 3 eklersem eksi 11 küçüktür 2x artı 3 küçüktür. Ne olacak arkadaşlar? 13 olacak. En büyük tam sayı değeri. En büyük tam sayı değeri ne olacak arkadaşlar? Bakın buradan da 12 olmuş oluyor. Ama bir hata mı yaptık? Bir hata mı yaptık? Şu sınırlara bakalım. Ha, burası 5 olacak ya. 7'den 2 çıkardığım zaman 5 gelecek değil mi? Niye eksi 5 yazdık buraya? Evet. Tamam. Şimdi eksiyle çarptığım zaman arkadaşlar bakın ne olacak? Eksiyle çarptığım zaman eksi 7 küçüktür. X küçüktür. Eksi 5 olmuş olacak. 2 ile çarparsam komple eksi 14 küçüktür 2x küçüktür eksi 10. 3 eklersem eksi 11 küçüktür 2x artı 3 küçüktür eksi 7 olmuş oluyor. Değil mi? Şimdi bunun en büyük değeri ne olacak arkadaşlar? Eksi 7'den küçük en büyük değeri bakın eksi 8 olmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şöyle de yapabilirdik değil mi? Ben şimdi x'in aralığını buldum ya. Evet. X gerçel sayı diyor. Normalde değer verilmez ama biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir verelim. Şimdi en büyük değerini diyor ya. O zaman bakın üst sınırı alıyorum. X eksi 5 olsa. Eksi 5 olduğu zaman 2 ile çarparsam ne olacak? Eksi 10.
3 eklediğim zaman eksi 7. Ama eksi 5 olamayacaktı. O zaman eksi 7 de olmaz. Normalde eksi 5'ten daha küçük olacak. O zaman eksi 7'den de daha küçük olacak. Yani yine eksi 8'i bu şekilde de bulabiliyorduk değil mi? Hatırladınız. Tamam. Geldik 11'e. Bakın x ve y'nin x'in aralığını vermiş. Y de buna eşitmiş arkadaşlar. Y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Burada y'yi yalnız bırakacak olursak 3x eksi 1 olmuş olacak. Değil mi? Şurası eşit. O zaman bakın 3x eksi 1'i yakalayabilmek için önce 3 ile çarparım. Eksi 15 3 ile çarptığım için bak pozitif sayıyla çarpıyorum. O yüzden eşitsizliklerim yön değiştirmiyor. Küçüktür 3x küçük eşittir 12. Eksi 1 olduğu için her taraftan 1 çıkartıyorum. 3x eksi 1 küçük eşittir 11. Y'nin alabileceği diyor ya. Y 3x eksi 1 y'ye eşit değil miydi? Bakın bunun yerine y yazarsam, bir daha yazmamak için bunun yerine y yazıyorum arkadaşlar. Y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Eksi 15 değil mi? Eksi 14 nereye kadar gidecek? 11'e kadar gidecek. Buradan terim sayısı son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1'den ne gelecek arkadaşlar? Ne gelmiş olacak? Evet. Toplamını istiyor değil mi? Kaç tane olduğunu istemiyor. Toplamını istiyor. O zaman yine şöyle eksi 15, eksi 14, eksi 13 nereye kadar gidecek? 11'e kadar gidecek arkadaşlar. Nereye kadar birbirlerini götürür arkadaşlar? Burada en son burada 11 var ya. Şöyle eksi 12, hatta şöyle şu tarafa yazalım. Eksi 12, eksi 11 var değil mi? Bak artı 11 ile eksi 11, işte artı 10 ile eksi 10 birbirini bu şekilde götürecek arkadaşlar. Peki en son ne kalacak? Eksi 12, eksi 13, eksi 14, eksi 15 kalmış olacak. Buradan da bakın bunlar ardışık olduğundan dolayı eksi 15 ile 12, eksi 12'yi toplarsam eksi 27. Eksi 14 ile eksi 13'ü toplarsam yine eksi 27. 2 tane eksi 57'yi toplarsam da 27'yi toplarsam eksi 54 olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Tamam. X'in aralığı verilmiş. Bu ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bakın bu önemli. Bu önemli. Görür görmez artık bunu tanımanız lazım. Tanıyamadıysanız da bundan sonra kesinlikle tanıyın arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada ikisi de x'e bağlı bir ifade var ya. Bunları birbirinden bağımsız düşünemeyiz. Ne demek istiyorum? Yani sen ilk başta bunun karesini al. Tamam mı? Ondan sonra burayı işte eksi 2x yapmaya çalış. Ondan sonra bir de 3 ekle. Tamam. Buradaki bunu yaptığın zaman bu aralıkları yanlış bulmuş olursun arkadaşlar. Buradaki x'ler birbirinden bakın bağımsız olmadığından dolayı sen bu şekilde göreceksin bu. X kare eksi 2x ya. Bu şöyle olsaydı x kare eksi 2x artı 1 olsaydı artı 1 artı 2 şeklinde de yazabilirim. Şuradaki 3'ü elde etmek için. Bakın burası artık nedir? X eksi 1'in karesidir. Artı 2. Sen bunu elde etmeye çalışacaksın arkadaşım, tamam mı? Buradan bunu elde etmeye çalışacaksın. Önce x eksi 1'i oluşturmak için her taraftan bakın 1 çıkaracak olursam Eksi 4 küçük eşittir x eksi 1 küçüktür 5 oldu. Ben kare alma işlemi yaparken eksi 4 ile 5'in arasında sıfıra rastlıyor muyum? Rastlıyorum değil mi? O zaman en alt sınırı ne olacak kare alma işleminde? 0 olacak. Sıfırı alabilir mi? Tabii alabilir. Bir sayının karesini aldığımız zaman en küçük değer sıfırdır değil mi? X eksi 1'in karesi küçüktür 25 oldu. Bir de ben buna ne eklemem lazım? 2 eklemem lazım. 2 eklersem de 2 küçük eşittir x eksi 1'in karesi artı 2 küçüktür 27 olacak. Kaç tane değer var diye soruyordu. Bakın 2, 3, en son nereye kadar gidecek? 26. Bir de olmuş olsaydı 26 tane olacaktı ama 1 yok. Demek ki 25 tane değer var arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Tamam. Evet. Geldik 13'ün 13, 14 de varmış. Tamam. Okuyalım. Yukarıda bir market rafında bulunan aynı ürüne ait iki farklı ağırlıkta ve fiyattaki kavanozlar verilmiştir diyor. Tamam. Alışveriş yapan bir kişi için mavi renkli kavanozun birim maliyeti. Birim maliyeti daha azmış arkadaşlar. Birim maliyeti demek ne demek? Bir tanesinin maliyeti. Yani şöyle diyelim. Bu diyelim ki işte 2 gram. Tamam mı? Bu da efendim 10 TL olmuş olsaydı. Sen bunun birim maliyeti diyor ya, sen bir gramını bulmadın. Bir gramını nasıl bulursun arkadaşlar? Bir gramı da 5 TL. Değil mi? Sen bu 5'i nasıl buldun? Onu 2'ye böldün. Onu 2'ye böldün. Değil mi? Tamam. O zaman ben buradaki sayılar gerçek sayılar 4x artı 23 de 260 değil mi? O zaman benim 4x artı 23'ü 260'a bölmem lazım. Birim fiyatını buldum. Bunun birim fiyatını bulacak olursam da 5x artı 70'i şöyle 390'a bölmem lazım. Ne diyor? Mavi renkli kavanozun, yani şunun birim maliyeti daha azmış arkadaşlar. Tamam değil mi? Daha azmış. O zaman böyle mi olacak? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Bakın şimdi bizim sayılarımız şurada pozitif olduğundan dolayı bakın paydadaki sayılar, şu sıfırları bir götürdüm. Sadeleştirmeyi de yapıyorum. Buradan 13 ile sadeleştirdiğim zaman 2, 13 ile sadeleştirdiğim zaman 3. Pozitif sayılar ya, eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Değil mi? Şimdi ben bu 3'ü bununla bakın pozitif sayıyla çarpıyorum. Pozitif sayıyla çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek arkadaşlar. 3 ile 4x artı 23 çarparsam 12x artı 69 küçüktür 10x artı 140 mı yapmış oluyor? Buradan da 2x küçüktür. 2x küçüktür. Ne olmuş oluyor? 70 olsa 71 mi olmuş oluyor arkadaşlar? Evet. Tamam. Buradan x de küçüktür 35,5. X'in alabileceği en küçük tam sayı Değerini soruyor arkadaşlar. Burada yine bir hata mı yaptık diyorum. Evet yaptık değil mi? Bu daha küçük olacakmış ya arkadaşlar. Mavi renkli kavanoz bu ya. Tamam. Bunun birim maliyeti daha az olacaksa bu daha küçük olacak yani. Şurada eşitsizliğimiz böyle olacak. Şurada da, şuralarda da düzeltelim. Şuralarda da düzeltelim. Tam tersi olacak yani. Evet. Yani ne oldu? 35,5 oldu. X de buradan 35,5'tan büyük olacak. En küçük tam sayı değeri de 36 olmuş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Fena bir soru değil bence. Küçük sayılarla bakın deneme yapmak olayın anlaşılmasını sağlıyor değil mi? Evet. Tamam. Geldik 14. ve son sorumuza. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere X çarpı Y çarpımının en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın çarpma yaptığım zaman şöyle şu 4 tane durumu değerlendirmek zorundayız. En geniş değer aralığını bulacağım ya. Bakın 5 ile 7'yi, eksi 8 ile 3'ü, eksi 8 ile 7'yi, 5 ile 3'ü arkadaşlar. Bu şekilde 4 durumu da değerlendireceğim. Her birinin çarpımını yazıyorum. Bak 5 ile 7'yi çarptım 35. Tamam mı? Eksi 8 ile 3'ü çarptım. Eksi 24. Bak siz de yazın böyle hata yapmamak için. Eksi 8 ile 7'yi çarptım. Eksi 56. 3 ile 5'i çarptım. 15. Şimdi alt sınırı belirleyeceğim. Alt sınır ve üst sınır. En alt sınır en küçük sayı eksi 56. Değil mi burada? Evet. Şimdi bakın eşitlik dahillik var mı yok mu? En son ayarlayacağım bunları. X çarpı Y en üst sınırda nedir arkadaşlar? Bakın en büyük sayı burada 35'tir. Şimdi dahillik var mı yok mu ayarlayacağım. Ben bu eksi 56'yı nasıl elde etmiştim? Ne ile neyi çarptım? 7 ile eksi 8'i çarptım. Bak 7'nin olduğu kısımda da şurada eşitlik var. 8 eksi 8'in olduğu kısımda da eşitlik var. İkisinde de olduğu için demek ki arkadaşlar bakın burada dahillik var. 35'i nasıl elde ettim ben? 7 ile 5'i çarptım. Şurayı bir de biraz bir temizleyelim. 7 ile 5'i çarptım. 7'de var dahillik ama 5'te yok. Birinde var birinde yoksa o zaman dahil olarak almıyorduk değil mi? Yani eksi 56 kapalı aralığı, 35 açık aralığı olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.